Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda Jungle'da Master Yi oynayacağız. Bir önceki videoda işte Master Yi, Rengar, Katarina, Akali bir sürü bu şampiyonlardan oynamamı istemişsiniz. Hangisini yapacağımı bilemedim. Top lane'de tank da oynamak istiyorum tank eşyalarıyla ama hızlı oyun başlattı, Master Yi geldi, Master Yi'yi oynayacağız bugün. Yeni eşyalar var Master Yi için, çok güzel. Ee, ulti bastığınızda işte saldırı hızı, hareket hızı veren şöyle bir eşya var. Bir de vurdukça on kereye kadar stacklenen şöyle bir Terminus eşyası var. Bir armor ve M R stackliyor. Bir tanesinde ise büyü e, nüfusuyla lethality stackliyor. Böyle değişik bir eşya arkadaşlar. Ya bence Master Yi güzel olur diye düşündüm. İkisi de ama hani daha iyisi olur mu atıyorum Kraken'le Kraken'le tartışılır. Video içerisinde konuşuruz. Aklın sonunda değişmiş. Direkt elli büyü direnci veriyor. Güzel bir hasar veriyor karşıya. O da göstereyim bir dakika. Ee, on hit hasarı veriyor. Bununla beraber bir de tenacity yani sıvışma etkisi veriyor. Aklın sonunda böyle değişti. Eskiden düz vuruşlarda hareket hızı veriyordu bu arada. Biz Master Yi'yi oynayacağız. Yani Jungle'daki bütün şampiyonlar aslında değişmiş oldu. Çünkü harita komple değiştiği için işte karşı ormana gank atması zorlaştı. Gank at, normal gank atmalar kolaylaştı falan filan derken yani oyun komple değiştiği için hani jungle şampiyonları da mesela Kayn çok daha güçlü bir şampiyon haline geldiğini söyleyebilirim. Bota geliyorum. Gibi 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 arkadaşlar. Bakalım yani. Ben mesela şuradan gank atabiliyorum. Bu nasıl bir oyun anlamadım. Birileri flash attı. Ben hayaletimi basmam lazım. Geldim.
Ally has been slain.
Oy.
Slain an enemy. An enemy has been slain.
Ee,
An enemy has been slain.
bir şey diyeceğim. Pingli mingli ama neden böyle vurdum anlamadım. Master Yi'yi <laughs> eyvallah bayağıdır oynamıyordum. Ölümcül tempoyu stackledik. O yüzden güzel bir hasar çıkardık. Neyse. Benim bayağı işime geldi buradaki gank bu arada. Şimdi karşı takım nereden başladı bilmiyorum ama birazcık da sıkıntılı Xin Zhao'ya eğer ki bir yerde yakalanırsak vallahi bizim fişimizi çeker. Ama deneyeceğim ölüm pahasına arkadaşlar. İlk defa counter gank. Jungle pardon. Tamam, adam top tarafındaymış. Ormanın burasına girsem buradan çıkış şansım yok. Flash'im olsa bile buradan buraya atamam bile yani. Neyse, benim hoşuma gitti genel değişiklikler. Adamlara şimdi şuradan bir tane de gank atmaya çalışayım. Dur bakayım. Mid'e de gank atabilirim lan gerçi. De. Gerçi Ekko'ya altı olmadan gank atmak isteriz ya. Ahri'nin E'sini beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ahri'yi Bediran oynuyor. <laughs> E'yi minyonu attı az önce. İnanamıyorum. Ha?
You have slain an enemy.
Tak Çinli Master Yi de yapamadım lan galiba. <laughs> Neyse. Vallahi bak pingli video çekmeye çalışıyorum. Çıkmıyor, bir şekilde yapamıyorum. Top lane'de tank, tank videosu çekmeye çalıştım, olmadı. Oynanmıyor adam akıllı çünkü. Ama Bir dakika. Bir dakika. Ee, tam, tam iyiyiz. Tam iyiyim. Bir an, bir an heyecanladım. Ama Master Yi oynarken hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacağım. Çünkü sağ kliği bırakacağım, ondan sonra keyifler yerinde. Bu arada ben ilk eşya bunu değil, ilk eşya mahvolmuş kralın kılıcını alıp daha sonrasında onu alayım. Mahvolmuşla çalışıyor çünkü Master Yi adam akıllı. Vay be. Ben bu arada dört level olmadan bot lane'e gank atmak istemiyorum. O yüzden şunu bir alalım. Bu arada genel olarak videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın ve bu video özel bir şeyler bahsedeceğim sizlere. Ah, T P atmasaydı keserdim onları ha. Ben dört level olmak istedim ya. üç kamp aldım, bota gank attım, iki tane kill çıkardık. Artı minyonları aldım, hala üç level'ım, anlamadım yani. Ben şöyle haritanın yeni özelliklerinden birazcık faydalanmak istiyorum. Aha. Hu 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 hu. Bedava kill, bedava. Ver bakalım şunları. Eyvallah kardeşler. Her neyse, bu videoya özel arkadaşlar elimde yirmi tane yirmi beş tane hatta Rumble'ın en yeni kostümünün kodu var. Bu kodlar sadece skin kodu değil, aynı zamanda şampiyon ve bir tane kroma kostüm, yani kroma rengiyle beraber gelecek. Şampiyon yoksa Rumble bir tane en yeni kostümü, bir tane de kroma rengi açılacak. Tek yapmanız gereken ne söyleyeceğim? Aynı zamanda Kabasakal'da iki bin T L'lik çekilişimiz var. Şu an o çekilişi size gösteremiyorum. Başa sabitli yorumda olacak. Benim referans linkimden sadece Kabasakal'a üye olmanız gerekiyor. Üye olan arkadaşlar tek tuşla bu iki bin liralık çekilişe katılabilir. yirmi kişiye yüzer T L şeklinde. Ee, ve bu çekilişe katıldık, katıldıktan sonra yorumlara katıldım yazanlara iki gün sonra yorum olarak cevap verip kostümlerin kodlarını ileteceğim. Büyük ihtimalle sizden LoL içi isminizi veya Discord isminizi isteyip oradan ileteceğiz kodları, haberiniz olsun. İki gün sonra vereceğim, haberiniz olsun. Fazla beklemeyeceğim. Ha? Bastım valla. Attım, flash atacak gibi duruyordu. Senin saldırı hızın o kill'i benden almaya nasıl yetti lan set? bir kırk bir saldırı hızın var, anlamadım. Neyse. Devam edelim. Bu videoda bu arada alameti alıp güzel bir şekilde sürme amacım var. Bir önceki videolarda süremedik çünkü. Bu videoda arkadaşlar alameti alıp süreceğiz. Ve videomuz editsiz, biraz sohbetli muhabbetli geçecek. Aynı zamanda sezon on dördü daha yakından tanırsınız yani. Kendiniz oynamış gibi olur. Editte biraz kesiliyor mesiliyor, sıkıntı. İnşallah videomuz da güzel olur genel olarak. Hadi bakalım. Kostümü antrenman modunda denedim bu arada. üç saldırı hızıyla o kadar güzel efektleri var ki. Muazzam. <laughs> Tabii ya. Gank atmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Ha? E gank istedin kanka benden.
Ben senin minyonlarını çalmam gerekiyor bu hareketin yüzünden. Adam benden gank istedi. Gank'e geldik. Hiçbir şey yapmadı. Bir iki minyon versin de. Gromp'u aldığımda altı level olayım bari. Bu arada bütün ejderleri almak istiyorum. Ama şu an bir hesap yapalım. Bana bin yüz gold base atmadan bin yüz gold çıkarmam çok zor gibi be. Ne diyorsunuz? Yani Dragon'u çok geciktiririz yoksa. Ha, geliyorum, bota geliyorum. Tamam, bot ne? Aa, ejderdeler lan. Lan o ejder. Adam objektiflere daha çok önem veriyor. Bekle.
An ally has been slain.
Sonra minyonları E atarsam.
Ally has been slain.
Hayırdır lan anasını sattığımın.
Unstoppable. Shut down.
Aklımda çok daha farklı şeyler vardı ama yani Ekko'ya ilk önce düz vuruş atmaktansa direkt Q atsaydım hani büyük ihtimalle onu kesip orada... Tamam, devam edelim. Yani <laughs> siyah ekran Allah'tan kısa sürüyor. Devam edelim. Yani direkt Q atsaydım keserdim de biraz farklı düşündük arkadaşlar. Birazcık farklı düşündük yani. Devams. Ya aslında ejderlerin hepsini tutsaydık iyiydi ya. Fena yanlış bir şey yaptık arkadaşlar. Objektiflere de önem vermemiz gerekiyor. Yani şu anki hedefim direkt bot lane'e bir adet gank. Sonrasında base atıp bother kalıp yolumuza bakacağız. Xin Zhao bu arada mid lane'e gank atıyor. Ben bayağı farm'a daldım. Aslında Xin Zhao'yu Blue'sunda falan yakalayabiliriz. Girelim abi. Xin Zhao'nun mavisine doğru gidelim. Belki bota gank atarız. Şuradaki çalı sayesinde. Ee, bota gankler de kolaylaştığı için rahatız yani. Dur bakayım. Um, oh shit. Burnum çok kaşınıyor ya. Bir dakika geliyorum. Bu arada direkt şu çocuğu kesmemiz lazım. Yok ya. Keseriz de. Aynen adamlar kaçacak. Yani bana dalsalardı Sion'la beraber büyük ihtimalle keserdik de adamlar kaçtı. Xin Zhao da ulti atınca burada hiçbir şey çıkaramadım arkadaşlar ya. Maalesef. Kusura bakmayın. Burnum niye bu kadar kaşınıyor ya? Yok aga, onları kesemem ben. Adam geldi zaten. Bunun ultisi yok da. Gel lan buraya.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Aa.
Shut down.
Tamam, dojladık.
Ya valla W kombosunu da yapamadım ping'den ya. İlk önce. Az önce de birazcık sakat oynadık ama neyse, güzel arkadaşlar, sıkıntı yok. Yani ben izlerken birazcık fark ediyorum kendimi ama yani. Devam. Şu light eşyanın adı neydi? Ben size bu eşyayı anlatıp bununla oynayayım. Saldırı hızı bununla alınıyor. Şöyle bir eşya. Aslında direkt kırk H D'sini alalım lan bunun. Ya bu eşya şöyle. Light and dark diyor. Her vuruş aydınlık ya da karanlık etkisi veriyor diyor. Aydınlık ve karanlık. Yani bir vurduğumda üç armorla üç büyü direnci alacağım. Maksimum beş kere birikiyor. Diğer vurduğumda yüzde altı armor penetration ya da magic penetration alacağım. Yani büyü nüfusu ya da zırh deşme mi ne oluyor? Ya bence güzel bir eşya ve level'ınız arttıkça bu eşyanın etkisi de güçleniyor. Yani seviyenize bağlı olarak güçlenen bir eşya bu. Ben buradan top lane'e gank atacağım. Bakalım totem motem var mı? Var. Ultimi basarsam keser miyim? Ya set gelmezse ben bunu nasıl keseyim kanka? Tamam, flash atarsa tam doğru zamanda yaptık ya. Set benden gank istiyor, anlamadım. Ver bakayım farmları. Tamam hadi bıraktım. Şuradaki şeyleri de keselim. Scuttle'la buradaki yeni orman şeylerini almak istiyorum birazcık. Ya geçen videoda yeni şampiyonunu almaya çalıştım. Çok zordu da şu an büyük ihtimalle kolay can alırım ya. Bakayım. Yani çok da kolay durmuyor. Bunun tekini yemiş adam. Neyse. Aldık. Minikler ne işe yarıyor bilmiyorum ya. Devam edelim. Bu eşyayı aldıktan sonra Guinsoo alacağız ve ondan sonra şu e, ulti bastığımda hareket hızı ve saldırı hızı veren, aynı zamanda birazcık canı olan güzel bir eşya alacağım. Master Yi'yi bir deneyelim bakalım bu şekilde. Bu arada yeni letalite eşyalarıyla keskin sağanak Master Yi olur mu bilmiyorum. Onu da deneyebilirdim de bunu yapma kararı aldım. Let's go. Videonun tek sıkıntısı çekiliş kısmını sizlere açıklayamadım ama başa sabitliyorum da ihtiyacınız olan her şeyi bulacaksınız. Mid'e gank atabiliriz. Ve oradan da ejder'e gideceğim. Bu sefer ejderleri bedavaya kimseye vermiyorum kardeş. Duvar kalın gelmiştir, geçemez. Ulti at. Son anda. Gel lan buraya. Ha? What? Faker. <laughs> Hiç beklemiyordum, helal olsun. Hop. Dodge'ladık bunu da. Ama bayağı vuruyorum lan ormana. Ama kostümün efektleri çok güzel.
Ay. Pingsiz olsa dodge'layamam. Bak ping de dodge'ladım. Geldim kardeşim, birine bir C C M C bir şey atsan da önümüzü görsek ya. Ya buraya gittiğim için ölmek istemiyorum ya. Neyse ben eşya bitmiş. Eşyayı alayım arkadaşlar. Eşyayı alalım. İyice güçlenmiş olacağız şu an. Bu eşya aynı zamanda her düz vuruşumda otuz büyü hasarı veriyor. Güzel. Aslında ben yani aklın sonu almak istiyordum da ya erken oyunda ne kadar mantıklı bilemedim. Her türlü alacağız ama bu eşyayı. Şu an Guinsoo. Sonra şu diğer yeni eşyayı alacağız. Sonra devam.
Your turret has been destroyed.
Şimdi ihtişamlı eşya... Lan adam çıkmış oyundan birisi. F F atmayın lan. dörtte beşle taşırız.
Has disconnected.
Adam harbiden oyundan çıktı. İşte P B'nin sıkıntılarından birisi arkadaşlar. Geldim. Geldim. Büyük ihtimalle ulti yiyeceğiz. Her şeyi bastım. Selamın aleyküm. Hop tam zamanında. Huhu. Geliyorum ona da. Sett Syndra'nın karşısında oynamaktan pek keyif almadığı için oyundan çıkmış gibi duruyor arkadaşlar. Atladın.
Down.
Tamam. Bizim mid kulesini acil almamız lazım. Sadece mid kulesi değil, üzerine bir de gidip alameti alayım. Bu videoda alameti sürmek istiyorum. Bu arada yakın zamanda bir yurt dışı seyahatim falan olacak. Ondan sonra hedeflerimin arasında tekrar Twitch canlı yayını açmak var ama e, onunla beraber
Has destroyed a turret.
videolarımın hepsini editsiz yapabilirim. Yani canlı yayındaki videolar editli yan kanala gelebilir. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Her türlü Ramazan'da yayın açacağım da. İşte Ramazan olmadan sezon sonu bir lig kasmak için böyle Tryhard Challenger muhabbeti falan filan. Onun için yayın açabilirim, haberiniz olsun. Yani hani bakacağız. Bu alameti çok güzel kullanmamız lazım. Alameti Sion'un ultisi gibi sürebiliyoruz. Sadece bu sefer alamete girer girmez güzel yön vermem gerekiyor.
An ally has been
Videoda geçen veremedim. Ha, ultiyi bana bastıracaksın. E nereye kaçacaksın? Helal olsun. Adam gerçekten kaçtı bu arada. Bana yaklaşık yedi yüz gold falan. Ne vuruyorum lan adama? Bayıldı adam direkt.
Çok vuruyorum lan. Da. Tamam, asist aldık. Ekko'yu değil de Syndra'yı vursaydım büyük ihtimalle kesebilirdim ya. Bir asist de oradan verseniz. Güzel. Bir de kule alın lan bana. Ondan da asist. Ah lan. Kuleyi alırlarsa galiba eşya bitirebiliyorum. Benim dediğim şu yeni letalite eşyalarıyla Master Yi oynama fikri. Hani güzel şeyler var. Ama oynanır mı bilmiyorum. Adamsınız lan. Eşya almadım. Para yetsin, base'e gidip tekrar alacağım. Direkt Guinsoo'yu komple tamamlayalım. Guinsoo bittikten sonra zaten büyük ihtimalle dört v beş çok rahat kazanırız. Aslında benim birazcık büyü direncine falan ihtiyacım var ama bakacağız. Tamam. Şimdi bir Wit's End, bir de şu yeni can veren ulti basınca çalışan ultinin bekleme süresini düşüren otuz ulti haste'i veriyor bir eşyayı alacağız. Bu arada rünlerden de ulti bekleme girdim. O eşya da gelince on sekiz level'da sürekli ultiyle gezeriz. Lan bir şey diyeyim mi? Ben de keşke alameti açsaydım. Uhu. Gel lan Master Yi, seni sevmedim. Şey. Tamam, seni seviyorum. Huh. Şey değil mi Penta? Nasıl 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 yani geldim. Pentakill. dört versus beş. dört versus beş pentakill. İnşallah F F vermezler. Daha alameti kullanıp kafalarına süreceğim yani. Gayet güzel. Bu arada statlarımı takip etmedim ben. Ee, şöyle ki az önce her vuruşumda toplam yirmi armor ve büyü direnci stacklemiş olmam lazım. Bu arada keskin sağanaklı zırh deşme Master Yi'de bu eşya alınabilir. yüzde otuz zırh deşme verecek çünkü, hem de saldırı hızı vereceği için iyi bir eşya diye düşünüyorum. Benim Sion'u ayartmam lazım. Sion'la beraber aldı onu güzel. Sion. You use ulti, I use Herald. Ok. Ben Herald'ı sürerken <laughs> Sion ulti ile gelirse Sion'la beraber aynı anda adamların kafasına uçabiliriz. Çok da güzel olur biliyor musun? Adamlar middeyken bunu deneyelim arkadaşlar. Bunu alınca bütün takıma kırmızı buff gelecek. Ahri'ye bir asist. Aa vermedi. Niye vermedi? Vermesi lazımdı.
Kanka bıraktım. Hiç ellememe gerek yok. Direkt tek attı. Ee, biz direkt eşya tamamlamamız lazım. Aklın sonu iki bin dokuz yüz paraymış. Hangi eşya biterse onu alırız artık. Buradan Kanon'a ve bütün sülalesine selam yolluyorum. Alametin süresi kırk dört saniye. Şunu da alalım. Tamamdır. Şu andan itibaren iyiyiz. Sion. Come ulti. Tamam hadi bunu alalım ya. Ulti bastığımda hareket hızı ve saldırı hızı verecek. Sion, Sion beni dinlemedi arkadaşlar. Bir dakika.
Your team has destroyed a turret.
Çıkın çıkın. Oğlum adamın kafasına süreceğim. Aa! Hah. Abi yine süremedim sandım. Oğlum bug'a girdi lan. Herald. Bir kere daha süremeseydim üzülürdüm. E sürdük de ne oldu? Gelin lan buraya. <laughs> Lan ne güzel attı beni geriye. E
Destroyed a turret.
onu da kafa at oğlum. Biz ayaküstü bitten yardık valla. O yedi alamet.
Destroyed an inhibitor.
Görevini başarıyla tamamladın. Bravo asker.
An ally has been slain.
Oo. Ne diyorsun sen? Çok vuruyorum. Şurada şurada Pezocan. Oğlum ona var ya direkt tek atar.
Ally has been slain.
Ha Q'm tam dönmüştü oğlum. Hangi birinizi keseyim? Hepiniz bir can kaldınız. Abi Q'm on beş saniye. Ba bir şey diyeyim mi? Kırmızıyı tamamen alsaydım hepsini kesmiştim herhalde. Neyse. Wit's End'im olsaydı da kesmiş olabilirdim ya da bilemiyorum. Wit's End alalım. Wit's End'de sıvışma olma muhabbeti çok güzel. Başka tenacity bulunan eşya var mı? Ha? Ster'ın kalkanı patladığında yüzde otuz tenacity veriyormuş. Yeni öğrendim. Burada activation da var. Burada da o tek tenacity veren eşya o zaman Wit's End'le Merkür'ün adımı şu an. Sanırım bir şeylerde daha vardı eskiden de. Neyse. İksir de aldım arkadaşlar. Canımızı arttıralım. Zaten hem dört versus beş oynuyoruz hem de çok güçlüyüm yani. Nice. Güzel video oldu ha.
Yani bu eşyalar iyi sanırım yani. Şunu Guinsoo'yla stackliyoruz bir de. Ama işte Kraken de güzel eşya. Karşıda tank olsaydı Kraken'i alabilirdim yani. Bu arada karşı kırmızı benim bekliyor. Yok, almışlar. E Baron'u alabiliriz. İstiyorlarsa. Ne bileyim. Gel gel. Ustam gel, şifa. on beş bin canı var. Bu Oo, Baron bayağı güçlenmiş.
Ally has been slain.
Burada ne oluyor?
Enemy
Oğlum takım öldü. Ben sizi buraya çağırdım. Gelmediniz.
slain.
Bizim Sion bire on iki oynuyormuş. Oo, alamıyoruz galiba. Sal. Vallahi şimdi salmazsak çok büyük sıkıntı yaşarız. Vallahi saldım arkadaşlar. Yani bir dakika, şuraya girersek buradan belki birilerini kesebiliriz. Hmm. Ya adamların hepsi geldi. Ejder için geldiklerinde belki kesebiliriz. Şu Zinza'yı falan alırsak. Baba. Onu hayatının şokunu ulti atamasın bana be. Selamun aleyküm. Bu sefer Q'yu yedin. Neredesin ya?
You have slain.
Tamamdır. Bir de daha Wit's End'im bitmedi. Wit's End de inanılmaz güçlü olacağım. Wit's End şu anda her düz vuruşuma altmış beş ekstra hasar vuruyor. Level'la güçlenen bir eşya oldu. Eskiden de öyle miydi emin değilim de çok vuruyor şu an. altmış beş fazla geldi on dört level'da. yüze kadar yolu var vallahi. Ha? Q'ya bastık sandık. Bak. Gelin lan. E gel. Gelin oğlum. <laughs> Milyon neymiş böyle ya?
Slain.
Tamam, kesmeyeceğim hepinize.
Shut down.
Daha iyi oynayabilirdim. Öldüğüm iyi oldu. kırk saniye sonra devam edeceğiz. Tekrardan beraberiz. Adamları kesseydim büyük ihtimalle zaten oyunumuz bitecekti arkadaşlar. O yüzden abi bu arada mikrofonumun sesi açık kalmış. Büyük ihtimalle klavyemin seslerini falan bayağı duydunuz. Ben bunu şimdi fark ettim, kusura bakmayın.
Oh shit. Yani adamlar birazcık zorlamaya başladı bizi. Ben anlamadım. beş kişi oldukları için mi yoksa... Yok ya, ben on altı olduğumda her türlü tokatlayacağım onları. Aynen. Şu an full build'im zaten. Bir iksirim eksik. iki bin dört yüz canım var. Bu yetmiş altı vuruyor. Bu otuz vuruyor. Burada pembe vardı galiba. Tam yokmuş. Hepsini keselim. Bir tane daha penta bile atabilirim. Easy. Hmm. Neredesiniz ya? Adamlar midden ittiriyor. Ha?
Your turret has been destroyed.
Hayırdır oğlum siz? Siz kimin mid kulelerine şekil yapıyorsunuz ha? Benim ilk hedefim Syndra olmalı, Ezreal olmalı ya da C C yememem gerekiyor.
Enemy has been slain.
<laughs> Adamları yuttum yuttum. Adamları yuttum, adamlar direkt F F verdi. Neymiş ya bu böyle?
A summoner has disconnected.
G G. Arkadaşlar bir de sizlere ne kadar hasar vurduğumu göstereyim. Daha sonrasında da videomuzu bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, kırk üç bin dört yüz vurmuşum. Girdiğim ürünler bu şekilde idi. Bu arada hemen çekilişe katılmak için sadece benim referans kodumdan kayıt olmanız gerekiyor. Şuradaki referansımın bu link yorumlarda olacak. Buradan kaydolun. Daha sonrasında bu linkten de çekilişe katıla bastığında direkt katılıyorsun. Bir sürü çekiliş olacak. Hepsine katılırsınız Kabasakal üzerinden. Katılanlar dediğim gibi katıldım yazarsa yoruma, onlarla iki gün içerisinde iletişime geçip yirmi beş tane Rumble kostümü de atacağım hepinize. Benden bu kadar, Creed kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.